Merhabalar arkadaşlar, benim adım Talha Kerim Sezen. Bugün abime şut çekeceğim. Ama gerçek abim değil, amcamın oğlu. Bakın şimdi abim bak. Allah.
Bakalım gol geliyor mu? Gelemedi arkadaşlar çünkü sert atmadı.
Roberto Carlos. Neyse.
Ha.
Roberto Carlos deneyeceğim. Oraya atlıyor bak. Ya çok güzel gidiyor. Ama boyu 2 metre. Topu çek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Olmuyor.
Talha Kerim bir şut çekti.
Top uzaya uçtu.
Top ağlarla buluşuyor.
Lan ne aslan.
Aha. Arkadaşlar dışarıya yaptı. Aha şu abim. Gördüğünüz gibi bak geliyor siyah kırmızı şort.
Arkadaşlar. Diyorum. Biraz daha yakınlaşacağım. Çünkü bu böyle olmuyor.
Ben de yakınlaşayım daha iyi olur.
Topu çek. Ya.
Top ağlarla buluşuyor sayın seyirciler.
Arkadaşlar top patlak zaten.
Kylian Mbappe.
Top patlak ondan olmuyor. At.
Yamuk abim ya.
Ne ya ama oğlum, adam ne güzel pas gönderdi işte. Çok iyiydi ya.
Ya abi ya.
Çok iyiydi. Son şut.
Topu çekiyorum arkadaşlar. Şut ve
Hayır.
Kylian Mbappe.
Vuracağım. Gol! Sonunda!
Çıldırdı arkadaşlar.
Gol! Şimdi sen şut çek.
Şimdi aha. Kaleci Tamam.
Neyse beni çek.
Sen onu çek. Nasıl gol yiyor iyi bak.
Arkadaşlar Rıdvan Sezer birinci golünü attı.
Uğraş.
Mbappe. Top bana geldi, gittim ben de abime şut çektim mal gibi. Abi bana ver kan. Oğlum bana ver. Elimde
Neyse.
ne? Küçülüyor. Top. Elleriyle buluşuyor top.
Son şut.
Rıdvan Sezer ikinci golünü atıyor. Ayağına.
Evet.
Ömrüm.
Arkadaşlar
Kollarım pızır pızır.
size şimdi bizimkileri göstereceğim. Sizinle beraber bizimkilerin yanına gidiyoruz. Şu an bulunduğumuz yer Altın Park. Yoruldum be arkadaşlar ya. Bizimkiler burada da. Diğerleri nerede? Bu kardeşim koşan. Şurada da biri yok. Buralar bizim masalar. Şu an bulunduğumuz yer Altın Park. Bura yani. Yengem, annem, diğer yengem. Ondan sonra yengemin ablası. Onlar yok şu an burada. Onlar gelince onları da gösteririm. İyi olur aslında. Kardeş bakın top oynuyorlar. Mükemmel bir pas. Paslaşıyorlar. <laughs> Kendine Mbappe sanan kardeşim mi yoksa? Arkadaşlar Allah rızası için topun nerede durduğuna bakın.
Kylian Mbappe.
Lan. <laughs> Koş. Rümeysa topu yere at. Topu bana at, bana at. Düzgün atacaksın, düzgün. Geldi. Arkadaşlar şimdi dur.
Bunlar 10 milyar ver. 10 milyar.
Abi beni çeksene. Arkadaşlar gök kuşağı çekeceğim. Tabii patlak topla olursa inşallah. Yamuk oldu. Ama olsun, sorun yok tabii. Piknik vlog. Ya.
Baba.
Ah.
Evet arkadaşlar, öldüm.
Topa bakın ya. Arkadaşlar.
2,5 litre 40 milyon olmuş lan.
Bakın.
Hı.
Valla.
Topu aldım.
Şimdi kale şu ağaçtan şu ağaç. Ve 90'a gördüğünüz gibi mükemmel bir gol.
Topu bir vurdun, ekrandan çıktı top.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.